Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maçlar atıp 6100 kupa seviyelerine çıkmayı hedefliyoruz. Yine bu desteği kullanacağım. Artık siz de bıktınız biliyorum artık bu desteden. O yüzden size böyle kartlarımı göstermek istiyorum, kart seviyelerimi. Bunlara göre bir deste oluşturursanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle alta inelim, inelim, inelim ve şuradan bir istek gelmiş. Hemen bağış yapalım. Ki şurası artsın, sol üstteki 13 yazan, kule seviyesinin 13 yazan 9584 görünüş için kullanılacak şey. Onun birikmesini istiyorum. Evet, karşımıza Ameba Çalva geldi. Bol şans, bol şans. Golem ve gece cadımız var. En önemli iki kartın destedeki. Cehennem ejderhasını attı. Golemi en arkadan saldım bu yüzden. Vuracak biliyorum. Yapacak bir şey yok şu an. Şuraya yavru ejderha atacağım. Keşke sağı full salıp oraya şey atsaydım. Mega minyonu yavru ejderha yerine, ama tam fark etmez. Oraya çarpma atmayacağım. Güzel, bir tanesi öldü. Sağdan oduncu attı, başka bir şey atmadı. Güzel. Onlar kuleye vuramaz diye tahmin ediyorum soldaki minyonlar. Mini Pekka'mız yaşıyor. Güzel. Önüne bir şey atacak mı? Çarpmalık bir şey falan atmadı. O kuleye vurur mu? Keşke be. Yok. Şu an hasar takısında öndeymişiz. Güzel. Şöyle bir tomruk atacağım. Arkadakini hemen ölmesi için diyecektim. Vurdurmadan. Vurdu ama fark etmedi pek bir şey. Şu an sadece bir eksi zarar girmiş olduk sadece. 3 eksilik onu attım. Bizim de çarpmamız var. Bizim de çarpmamız var. <laughs> Oduncu attı. Böyle dümdüz gönderiyor. Kule, köprü spam yapıyor. Güzel. Elimde olmadığını da biliyor olabilirdi. Bilmiyorum. Hesaplama yapıyorsa. Golem attık. Arkadan gecesini attık. Oradaki mızrakları alır mısın? Of. Şey var arkada ya. Cehennem ejderhası golemimi öldürecek. Sağ kule gitti. Güzel. Neresi güzel? Nesi güzel? Of. Olsun, birimlerim yaşıyor şu an. Çok güzel.
Şu an bir tane vur be. Takip etme artık. İkisi de takip ediyor kartlarım ya. Bravo lan size. Ne takip ediyorsunuz siz? Kendiniz onu takip etmeyin. <laughs> Oduncu orada ölür mü? Oley. Oraya cehennem ejderhası atacak. Bir de öfkeli cehennem ejderhası oldu ya. Şu Of. Solu nasıl alalım? Alev top atacağım sola. 20 saniye var. Şu an avantajlı gibiyiz. Çünkü iksirim var. Şu an bir tomruk atacağım buraya. Sağdakileri pek önemsediğim söylenemez şu an. Sağdakileri önemsemiyorum. Şuraya yavru ejderha, yavru ejderhaya gel. Şuraya bir çarpma atmam lazım. Haydi. Sol iyi, tamam. Şu an alamaz diye tahmin ediyorum o. Çok güzel. Bir golem buraya. O çok iyi. Onu takip etmesi güzel oldu. Şuraya bir alev top atacağım. Çok güzel bir maç aldık. Çok iyi. Evet, karşımıza Mario Palma geldi. Çok iyi. Mario Palma. Elimiz kötü şu an. Bir tomruk buraya atacağım. Beklemeyeceğim rakibi. Şu an golem varsa iyi değiliz. <laughs> Mini Pekka'yı arkadan attım. Şöyle. Bugün hep yanlış atıyorum hamlelerim ya. Şu an birimlerimizde şu az canları var. Güzel. Yavru ejderha bir tane vur bari kuleye ya. Çok iyi. 4 fazla vurmuşuz. <laughs> Çok önemli değil ama. Golem atacağım arkadan. Şu an internet müsaade etmiyor. Hadi. Evet, az önce internette sıkıntı vardı. Buradan devam ettireceğim. Golemi atamadım. Aslında atmışım da bana gözükmedi. Böyle dondu ekran. O yüzden buradan devam ettireceğim. Şu an onun golem vuramamış. Bizim kartlarımız vuracak mı oraya? Vuramadık. Hadi köprüde kal. Çok iyi. Yavru ejderha bizim kuleye vuramaz diye tahmin ediyorum. Başka bir birim atmazsa. Şu an iksirimiz dolmak üzere ki şuraya bir çarpma atacağım. İnşallah kuleye vuramaz. Vurdu. Vurdu kuleye. Tüh. <laughs> Emojiye bak ya. Ne anlam var acaba onun? Ben mi güçlüyüm demek istiyor. Ne diyor? Arkadan golem attı. Biz de golemimizi koyduk arkadan. Önden tatabilirdik aslında. Biz yanlış yaptık onu orada.
Arkadan gece cadısını attık. Adam da attı. Hemen hemen yakın destelerimiz var adamla. Adamın bir de fırını var bu arada. Hemen yavru ejderhayı orada kilitlenir misin? Aynen, güzel kilitlendi. Oraya bir alev topu, bir tomruk, bir de çarpma. Çok güzel. Buraya mini pekka atacağım. Önden golemi salacağım. O da önden salacak. Gece cadısını koyacağım. Hadi be. Hemen yavru ejderha savunma yapar inşallah. Ama kötü savunma yapması lazım, o da var. Hayır, hayır, hayır. Golemimiz orada ölüyor. Ölüyor. Ölmemesi lazım. Oraya yıldırım falan her şey atabilir. Biz çarpma attık. Şu an onun ölmesi lazım. Önden golemi koyacak ya. Hadi mini Pekka, hadi mini Pekka. Hadi yavru ejderha, azalt orayı. Of, kötü oldu bu. O canını hemen indirmemiz lazım, onun canını orada. Mini Pekka'yı da koydum hemen. Hadi düş artık mini Pekka be. Kulenin yanında patladı zaten, canı çok az kaldı ya. Hayır hayır, 300 canı var, çok güzel. Biz de golemi koyacağız önünden. Bakalım alabilecek miyiz? Ama fırını var, fırını koyacak ya. Hadi ya, fırını olmasa çok iyiydi aslında. Adam, bizim de bir tane kulemiz olsa çok güzeldi. Çarpma atsam oraya bilemiyorum. Mini Pekka'yı koymak istiyorum. Hadi patla golem. Çok iyi. Hadi be. Mini Pekka ölmesin orada. Öldü. Golemi koyacak önünden. Ya, yıldırımı döndü ki zaten adamın. Dalga geçe geçe alacak şimdi. Üf, hayır. Ya işte gitti ya, maç gitti. Ne olsun, yeni maçtan devam ederiz. Şöyle bir bağış yapalım. Bunu bağışlamayacağım, bunu biriktiriyorum zaten. Şifacı. Tiny Boss geldi. Tiny Boss 90. Tony Patron. Hayır, Mustafa Patron. Golemi koydu. Ben de önden koyacağım. Belki böyle yapınca kazanabiliyorum aslında bazen. Ama böyle yaparsam, çok çok fevri oynarsam kazanamam tabi. Of. Savunmaya yatmak zorundayım şu an. Mini Pekka bari gelseydi yavru ejderha yerine ya.
Ve yavru ejderhayı da koyacağım. Alev top yetiş artık. Uhu, bir de klon attı. Üf, atmayacağım oraya bir şey şu an. Atmayacağım şu an. Hayır, atmıyorum. Küstüm. Şuraya şu, bir de şu. Adam golemi koyacak zaten. 3 taşa gelecek adam ya. Of ya. Çok kötü hata yaptım. İksirimiz oldu, golemi arkadan saldım. Bu da bu şuradan atacak zaten. İlk çarpmaya koy gösterdim ya. Oğlum oradan atsan zaten maç sende. Golemi of, atmadı, güzel. Bu bizim için bir avantaj. Onun da gece cadısı var ya. Mini Pekka attım. Golemi hızlıca eritmeyi düşünüyorum. Ve çarpma atacağım oraya yetişirse. Yetişti. Ama bir tık fail attık. Bir klon geldi oradan. Çok güzel. Ne atsam? Yavru ejder atacağım. Ha, tam da ben onu bekleyecektim. Yani fıçıyı at diyecektim. Çok iyi oldu fıçıyı atması. Dön oraya yavru ejderha. Güzel, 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 güzel. Şu an çok iyiyiz. Önden atacağım bu sefer golemi. Bir tane de gece cadısı arkasına. İskeletleri var mı şu an? Varmış. Attım. Hemen de tomruğu bıraktım aynı anda. Şu an şuraya bir tane uçan meşini öldürelim. Hadi doğu yarasalar. Yarasalar çıkın. Klonu boşa attı neredeyse. Şu an onları atmayacağım şu an. Golem patlaması arayla onlar ölecek. Mini Pekka'ya bir şey atacak mısın? Çarpayım oraları falan. Şöyle bir çarpma atacağım buraya. Vurabildiği kadar vursun Mini Pekka. Çok iyi şu an. Gece cadısı arkadan attım. Şuraya bir yavru ejderha. Şuraya bir de Mega Minyon. Şuraya bir Mini Pekka. Şu an bilmem kaç saniye var, kaldı. Uzatmalara girdik. Hakem düdüğü çalma artık. Şu an çalmaması lazım hakemin düdüğü. Aynen, golemi buradan koydum zaten iki birim yaşıyor. Ne yapsa kurtaramaz artık. Ben de ya. Buraya bir çarpma atalım. Şu an yarasaları var. Şuraya bir tomruk atacağım. Belki diye. Şuraya bir alev topu. Uçan makineye at oraya lütfen. Atmadı, güzel. Bir mini Pekka buraya atacağım. O zaten kuleyi almışız. Çok güzel bir maç. İyi oyundu diyelim buraya. Hemen yeni maçtan devam edelim. Evet, karşımıza Balzo geldi. Balzo. Ballı bir rakibe benziyor. Pas Royale almış. Sarı sarı gözüküyor bize buradan. 13 seviye. Bizim kule görünümümüz karşıdaki rakibinki gibi aslında. Gelmişken söyleyeyim dedim. Madencisini tam olarak doğru yere attı. Güzel.
Şu kartın, rakibin attığı kartın adını unuttum. O böldü onları, güzel. Golem arkadan attım. Bir de çok iyi şu an. Balon vursun ya, vursun. Yavru ejderhaya atsam zaten vuracak. O yüzden hiçbir şey yapmayacağım balona. Bir kere vurdu zaten, güzel. Bir de patlama hasarı var. Şuraya bir yavru ejderha atacağım. Çoklu birimi varsa. Ah be, balıkçı attı oraya. Çekti bizim golemi kuleye. Sevmediğim kartlar arasında bir balıkçı da girdi şu an karşımda olunca. Ben öyle kullanırsam severim ama. Ama sol kuleyi çok güzel, harika bir şekilde almayı başardık. Yarasalar sağ olsun. Gece cadısı sağ olsun yani. Şu an sağ kulenin de içinden geçmek üzere gibiyiz. Balıkçı orada bir hamle yaptı ama şu an çok iyi durumdayız. Çok güzel. Şu an arkadan şey atmasını istiyorum aslında şu an. Yeni gelen gece cadısı mıydı? Neydi? Unuttum yeni gelen kartın. Yaşlı cadıyı, aynen. Ama bunu attı. Alev topu yine de atacağım bunlara. Amacım aslında burada kuleyi alıp biraz zayıf, yani olumsuzluğa itmek aslında rakibi istediğim. Yenilgiyi daha çok, yani yenileceğini düşündürmek. Strese sokmak yani. Strese sokmak istedim orada kuleyi alarak. Aslında alev topu boşuna attım oraya. Şuradan golemi atacağım. Zaten iki taç önündeyim. Sola ellemesem de olur diye tahmin ediyorum ama atacağım yine de bir şeyler. Gece cadısını golemin arkasına doğru atacağım. Orayı savunması lazım ama golem patlasa zaten 800'e kadar düşer o. Şu an ölmüş olsa bile. Sol taçımızı aldı gibi. Ah keşke salsaymışım oraya ya. Tutucu oynadık olsun. Erkan abi gibi. <laughs> Oyun gemisi. Ay pardon, yanlış şey attım. Evet, uzak dolu bir rakip geldi şu an karşımıza. 12 seviye, çok güzel. Hoştur, güzeldir. Şu an yarasa attı. Güzel. Yarasaya bir şey atmayabiliriz şu anlık. Hadi be. Şunu şuraya atacağım. Mega Minyon'a yarasalar vursun. Zaten eksi zararına Mega yarasaları bekletirken gidip bir de çarpma atarsam oraya. Olmazdı. Çarpma tuzağı falan bir şeyler olabilir. O yüzden atmayacağım şu an. Aha, çok iyi oldu atmadığımız, güzel. Buraya çarpma atacağım ki belki şeyi vardır. Goblin fıçısı. Cehennem ejderi varmış. Erkenden çıkarması çok iyi oldu.
Onu salabilirim ya. Salacağım onu. Canı bir tık ama salınmaya göre. Şu Aa, iyiymiş. Şuraya bir tomruk atacağım. Haydi bunu atacağım şu an. Hatta salacağım oraya mecburen. Kartlarımın düzenine göre. Çarpma falan gelseydi atabilirdim aslında yarasalara. Şuraya yavru ejderha atacağım. O an yarasa, bir tane yarasa ne çalıştı burada ya. Buraya çarpma atmak zorundayım. Sağ kuleyi bu arada almışız. Hiç bakmıyordum oraya. <laughs> Sol ana tacımız gidecek diye oraya bakmaktan sağı görmedim bile. Şuraya bir alev top atacağım. Ki 3 tacı almışız bile, çok güzel. Ne kadar hızlı geçti ya maç. Çok iyi. Şu an 6138 kupadayız. Güzel. Hedefimiz bile geçmişiz şu an. Videonun ilk başında bayağı bir önce çekmiştim bu videoyu da. Girişi yani. 6100 kupaya çıkmak hedef. Şu an daha da yukarıdayız. Güzel. Evet arkadaşlar, karşımıza Destroyer geldi. Yıkımcı mı ne demekti acaba? Türkçesi bilmiyorum. Bir tomruğumuzu yapıştırdık hemen o çeteye. Ağlıyor rakibimiz, ağlasın. Ağlamaya devam ettireceğiz biz seni. Çok güzel. Arkadan golem attı. Biz de golem attık. Aslında onun çetesi benim şu mini Pekka'ma sıkıntılı biraz. Sıkıntı yaratır biraz. Ama yanlış yerlere falan oynarsa çok güzel olur. Rakip ağlamaya devam ediyor. Bu seferki ağlaması banaydı sanırım. <laughs> Şuraya çarpma atacağım. Yenilensin bir o cehennem ejderhası. Yeniden başlasın yani. Bence karşıdaki adamın destesi daha iyi ama alacağımızı düşünüyorum ben. Şu an yavru ejderhayı salarsa kuleye vuracağız. Çok güzel. İyi oyundu dedi. Güzel. O adam bizden önde iksir olarak. Şu an sıkıntı. Arkadan gece cadısını attım. Şimdi o ne yapacak? O da gece cadısı attı. Elinde cehennem ejderhası var ama ya. Ben atsam ne olur buraya? Şöyle çarpma atacağım buraya. Mega Dalkok yetişse aslında çok iyi olacak.
Buraya bir yavru ejderha lazım. Oh, vurmadı, güzel. Oo, çok iyi hamle. Şu an eritirsek onu çok güzel. Arkaya goblinleri falan atar. Atmadı. Goblin gelecek mi goblin? Gelmedi. Çok güzel. Biz hemen golemi buradan yapıştıracağız. Birimlerimiz hala yaşamakta. Yaşamaya ve devam ediyor. Şu an cehennem ejderhasını attı ama pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şu an çarpmamızı oraya yapıştırdık. Cehennem ejderhasını mega dal kavuğumuz vuruyor. Bir tane daha mega dal kavuğu. Çok güzel. Şu an bir tomruk atacağım buraya. Prefire. Kulesini aldık. Çok iyi. Şu an çeteyi buraya harcamayı düşündü. Çok güzel. Şu an 9 saniye var. O golem buradan oraya gelemez. 142 şu an var. Oku inşallah yoktur. Oku da at varmış ama attı, 7 canı kaldı bizim kulenin. Çok güzel. Ben kaybedeceğimizi düşünüyordum ama kazandık. Ama pardon, bunu atacağım buna. Niye onu atıyorum? Bana ağlayıp duruyordu bu. Ağlamaya devam et. Evet arkadaşlar, az önce bir daha kupamız daha yüksekti ama ben bir maç kaybettim. Onu koymayacağım. O yüzden şu an yine aynı kupalardayız. Evet arkadaşlar, yine bir maça girdim. Yine kaybettim. Muhtemelen onu koymayacağım. Son maçı. 6100 kupadayız. Hedefe ulaşmış olduk. <laughs> Girişteki söylediğim gibi. Bir çekiliş mücadele var. Buna katılacağım. Bunun videosu gelsin mi? Siz yorumlara yazmayı unutmayın. De şu an başka bir isteğim daha olacak. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmanızı istiyorum daha doğrusu. Hadi görüşürüz arkadaşlar.